İki önemli hatırlatma yaptı Elfin Tataroğlu. Gerçekten de bunlardan bir tanesi şu Silivri esprisi. Şimdi çarşıda, pazarda, sokakta, günlük yaşamımızda işte biraz da televizyon ekranından tanınırlığımız olduğu için insanlar durdurup zaman zaman işte güzel, hoş şeyler söylüyorlar. Bazı eleştirilerini yöneltiyorlar işte yayınlarımızla ilgili, söylediğimiz, söylemediğimizle ilgili filan. Ama hemen hepsinden zaman zaman o uyarıyı alıyoruz. Ben kendi hesabıma çok sık duyuyorum bu Silivri esprisini. Abi Silivri soğuktur, aman dikkat et. Aman abi bazen çok şey yapıyorsun, vitesi büyütüyorsun. Silivri bu mevsimde soğuktur diye. Şimdi böyle bir tırnak içinde espriye muhatap olmak bir gazeteci olarak ve geçen 45 yıldır bu mesleği icra etmeye çalışan birisi olarak beni gerçekten çok üzüyor, çok yaralıyor. İkinci önemli hatırlatması Elfin Hanım'ın, Türkiye'de acaba geçtiğimiz yüzyılda, yani Cumhuriyetimizin birinci yüzyılında basın gerçekten gerçek anlamda herhangi bir dönem hiç özgür oldu mu sorusu. Şöyle bir geriye dönüp düşündüğümde, yani ben medyanın son 45 yılına, geçen 45 yılına vakıf birisi olarak, hani tamam Adnan Menderes dönemlerini, Demokrat Parti dönemlerini yaşamadık. O zamanların işte toplu tutuklamalarını, gazetecilerin üzerindeki baskıları, ondan sonraki darbe dönemlerini, işte 1960, ondan sonraki efendim 12 Eylül 80 darbesi, 12 Mart muhtırası dönemleri, o dönemlerde basının karşılaştığı baskıları, daha sonraki antidemokratik iktidarların baskılarını ama özellikle de bu geçen 20 yılın baskısını hatırladığımızda, yani şöyle bir nefes alabildiğimiz, gerçekten özgürce gazetecilik, yayıncılık yapabildiğimiz yılların, hatta günlerin sayılı olduğunu çok rahat söyleyebiliriz.
Küçük kart, teşekkür ederim.
Şimdi sözü değerli kardeşim, meslektaşım Mustafa Hoş'a vermek istiyorum. İstersen 15 Temmuz'la ilgili de söyleyeceklerim varsa belki eklemek istersin. Ama geçen yüzyılda ne kadar özgürdük basın olarak sorusunun yanıtıyla da devam edelim Mustafa Hoş.
Özgürlüğü unuttuk biraz. Hani özgürlük kavramını, öyle şeyler yaşıyoruz ki. Bu Silivri soğuktur. Benim için şöyle bir karşılığı vardır. AKP yalakalığıdır. Tarikat yalakalığıdır. Kötülük yalakalığıdır. Yani açıkça ben AKP yalakalık yapmak istiyorum diyemeyenler Silivri soğuktur der. Yani bu derece etkisi vardır. Korkunç bir iklimin oluşmasında önemli sözlerden biridir. 15 Temmuz meselesi tabii biz gazeteciler için bir olayı anlatırken onun bütün yönleriyle elimizde bilgilerin, belgelerin, delillerin olması gerekiyor tam olarak anlatmak için. 15 Temmuz hala karanlık noktaları çok olan bir durumdur. Ben onu kanlı kaos olarak nitelendirmiştim. Hala benim için bir kanlı kaostur. Fethullahçıların Darbeye kalkıştığı bir gerçektir. Ama bu darbeyi fırsata çevirenlerin bambaşka bir Türkiye kurduğu da gerçektir. Çok küçük bir anekdotla bu 15 Temmuz kısmına anlatmaya çalışayım. Latif Şimşek diye bir yazar var. Fethullahçıların çok Fethullahçı dönemde de çok etkili olan, Fethullahçılara da yakın olan Fethullah Gülen'in kitabını yazmıştır. Fethullah Gülen'i bir peygamber gibi anlatır. Yani bir peygamber nasıl anlatırsa Küçük Dünyam diye kitapta Fethullah Gülen'i öyle anlatır. Aynı kişi 15 Temmuz'dan sonra Şeytanın Gülen Yüzü diye kitap yazdı. İç içe bu kadar çok geçmiş bir yapıdır. Kimin nereye sızdığı çok net olarak belli değildir. AKP mi Fethullahçılara sızdı, Fethullahçılar mı AKP'ye sızdı? Her ikisi birden Cumhuriyet'e mi sızdı? Bu çok net olan bir şey değildir. O yüzden belki önümüzdeki yıllarda bilgileri, belgeleri ortaya çıktıkça daha çok tartışmamız gereken, konuşmamız gereken Türkiye'nin tarihindeki önemli olaylardan birisidir. Evet, bir kalkışmaya yaşanmıştır. İnsanlar hayatlarını kaybetmiştir. Bu hayatlarını kaybettiği olayın gerçekten ne olduğuna dair bütün bilgilere sahip değiliz. Hani uçağa kafa atan insanın anlattığı bir hikayeyi tekrar etmek ya da onu söylemek, evet bu dönemin medyası bu. Ama bu medyanın insanlara anlatacağı bu hikayelerin kalıcılığı da yok. Yani benim atam uçağa kafa atardı diye bir çocuğun ileride övünebileceği bir dönem olacağını sanmıyorum. O yüzden dediğim gibi ortaya çıktıkça biz belgeleriyle, bilgileriyle tam ne olduğunu anlatmaya, söylemeye devam ederiz. Bu zamana kadar anlattığımız, söylediğimiz gibi. Şey kısmı, bu birinci yüzyıl kavramını çok sevdim ben. Tuhaf bir şekilde benim çok hoşuma gitti bu ifade. Birinci yüzyıl ve ikinci yüzyıl diye ifade etmek. Belki de Cumhuriyeti doğru düzgün anlatmak için belli kavramlara ihtiyaç vardı. Hani bugün Cumhuriyet'in bütün kazanımlarının yok edildiği, laik Cumhuriyet'in başka bir şeye evrildiği, bir hükümranlık kurulduğu bir ülkede yaşıyoruz. Medya kısmı, yani basın kısmı aslında mütareke yıllarından baktığımızda Ali İsmail'leri hiç bitmeyen bir Türkiye. Hasan Tahsin'leri de vardır tabii ki ama Ali İsmail,
Ali Kemal.
Ali Kemal, Ali İsmail, <laughs> Ali Kemal'leri hiçbir zaman bitmiyor. Ali Kemal'lerin sürekli var olduğu, hükmettiği bir medya dönemi yaşandı. Cumhuriyet'in ilk yılları da böyledir.
Atatürk'ün yaşadığı dönemde, bu dönemi çok yakından araştırıyorum uzun bir süredir. O dönemin bazı insanları üzerine bir kitap yazmayı düşünüyorum. O yüzden Atatürk'ün yaşadığı dönemde medya çok ilgi alanımda ve çok kaynak taradım. Bir şey fark ettim Atatürk'ü en iyi anlatan, Atatürk Cumhuriyeti'ni en iyi kavrayan yabancı gazeteciler. Bunun bir nedeni olmalı diye düşündüm. Nedeninin olması, Türkiye'deki medyanın varlığı hep güce dayalı. Yani güç kimdeyse o gücün yanında yer alıp o gücü yücelten bir basına sahip oldu. Bunun dışında kalanların çok ağır bedeller ödendiği bir ülke burası. İşte Serteller tam matbaası yakılması, Sertellerin yaşadıkları çok ağır bir dönemdir. Nazi dönemine denk gelir. Yani Türkiye'de Nazilerin etkin olduğu ülkelerden bir tanesidir Türkiye. Nazi hakimiyeti vardır medyada. Nazi paralarıyla gazeteler kurulmuştur, gazeteciler beslenmiştir. Bu açıdan baktığımızda yani medyanın ve yani basının Türkiye'deki durumu hep bir tartışmalı olmuştur. Ama hani bu birinci yüzyıl diyoruz ya, işte 100 yıl. Ama böyle bir gerçeğimiz var. Bu yüzyılın 25 yılı AKP denilen bir yapıyla geçti. Yani ülke tarihi açısından baktığında gerçekten çok dramatik bir durum. Bu 25 yılda medyanın varlığı ve yaptığıyla başka bir dönemi kıyaslamak, hatta Nazi dönemini bile kıyaslamak o döneme haksızlık olur. Korkunç bir dönem yaşıyoruz medya açısından. Şimdi birinci dönemde dedim ya, Atatürk'ü en iyi anlayan yabancılardı diye. Bütün o Atatürk'le yapılmış röportajlara baktığımda Cumhuriyeti çok iyi anlamışlar. Atatürk de hep en rahat oralara konuşmuş. Dünyada belki Hitler konusunda uyaran ilk ülke liderlerinden bir tanesi Atatürk. Bunu da yabancı basına söylemiş. 33'lü yıllarda yaptığı bir röportajda diyor ki dünyanın başına bu Hitler bela olacak ve dünya bunun farkında değil. Yani Mussolini aynı şekilde çok sert bir şekilde eleştirmiş. Bir Türkiye toplumu nasıl bir Türkiye hayal ettiğini anlatmış. En rahat orayı anlatmış. Atatürk öldüğünde Hollanda gazetesi manşet yapmış. O gazetenin küpürünü gördüm ve beni çok etkiledi. Diyor ki Hollanda gazetesi Atatürk öldüğünde Türkiye medeniyet menbaını kaybetti.
Yani o dönem, o başlık Türkiye'yi ve Atatürk'ün kaybının bu ülke için ne anlam ifade ettiğini en iyi gösteren, iyi anlatan bir başlık.
Çok kısa toparlayalım, reklama gideceğiz. Bir cümleyle toplayız istersen.
Oradan yani bugünleri geldiğimizde biraz daha o günlerin neler ifade ettiğini reklamlardan sonra anlatırım.
Peki. Çok teşekkürler Mustafa Hoş. Bir virgül koymuş olalım. Mustafa Hoş'un anlatımları çok önemli. Çünkü o Mustafa Kemal Atatürk'ün devrinde de matbuat meselesini o devrin Türkçesiyle çok sıkça konuşulduğunu hatırlıyoruz. Hatta Mustafa Kemal Atatürk'ün çok ünlü bir lafı var. Hani biz basın sektöründe de onu sık sık hatırlarız. Şöyle demişti Yüce Önderimiz, o dönemin Türkçesiyle herhalde matbuat hürriyetinden bahsederken, basın özgürlüğünden kaynaklanan sorunların çözümü yine basın özgürlüğüne başvurarak mümkündür demişti. O da önemli tarihi bir sözdür.